Ha, bu var. Sen çok söyleme.
Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Ben de size bir şiirimle, bizim diye bir şiirimle seslenmek istiyorum. Biz anadan üryan geldik dünyaya. Dünya malında yok gözümüz bizim. Doğruluk yükümüz olmuş bir kere, eğriye batıyor sözümüz bizim. Barışa çağrıdır zeytin dalımız, varıp bir soysuza çıkmaz yolumuz. Emeği hak bildik, haktır dolumuz, İnsana secdede özümüz bizim. Sanırlar ki suskun halklar dillenmez, budanmış çınarlar daha dallanmaz. Umut meşalemiz yanar, küllenmez, denizin içinde közümüz bizim. Günler, güzel günler için tezlerimiz var. Oğullarımız var, kızlarımız var. Henüz söylenmemiş sözlerimiz var. Aşk ile söyleşir sazımız bizim. Vurguni halklarla geldim yüz yüze. Paylaştık dostluğu, sohbet diz dize. Bakma bugün suskun kaldığımıza. Güneşe dönüktür yüzümüz bizim. Güneşe dönüktür yüzümüz.